Dostlar, herkese merhaba. Bugünkü videomuzda Windows Server'lar için lisans key nasıl aktif edilir bunu göstereceğim. İlk öncelikle Google ya da herhangi bir yerden veya bir partnerden lisans aldığınız zaman almış olduğunuz lisansı genelde biz genel olarak Windows 10'daki gibi bilgisayarıma sağ tıklayıp özellikler dediğinizde ben 2025 için göstereceğim. Burada direkt olarak benim lisansım IP bazlı olduğu için burada aktif edilmiş. Burada change dediğimiz zaman, yeni key girdiğimiz zaman şurada bir hata çıkar. Evet, bu hata böyle. Serverlarda genel olarak biz işletim sisteminin, daha doğrusu key'in kurulumunu PowerShell üzerinden yapıyoruz. PowerShell'e sağ tıklıyoruz. Yönetici olarak çalıştır diyoruz. Ve biz genel olarak key'leri buradan sorunsuz olarak aktif ediyoruz. Tabii ki bundan önce siz Windows'unuzun güncellemesini mutlaka yapın. Bunu neden öneriyorum? Çünkü bazı Windows tarafındaki bağlantılar firewall'unuza takılabilir. Bunu daha önce birkaç müşterimizde yaşadık. Bir içeri firewall sistemi kurmuşlar. Her ne güncelleme atabiliyoruz ne de herhangi bir lisans işlemi yapabiliyoruz. O yüzden buradaki ilk önce update'inizi yapın. Update'de sorun yoksa tamamen güncelleyin, ondan sonra key'lerinizi girin. Eğer Windows yeni kurduysanız buraya update yazıp açılmıyorsa, böyle bastığınız açılmıyorsa settings kısmından girin. Burada her zaman bizim alternatifimiz vardır. Burada zaten şu an kendini güncelliyormuş. Settings'ten burada Windows Update kısmına basıp buradaki butona bastığınızda güncelleme yapacaktır. Güncelleme yaparken biz key'imizi deneyelim. İlk öncelikle bizim sürümümüz standart. Ben standart için yapacağım bunu. Buradaki key'leri de ben bloguma yayınlayacağım. Video açıklamasında da linki bırakacağım. Oradan şey yapabilirsiniz, işlem yapabilirsiniz. Şimdi burada Target Edition'larda ben server kurduysam, standart kurduysam bunu Data Center'la değiştirebilirim. Burada komutla ister değiştirebilirseniz, isterseniz aktif olan Target Edition'da kurulum yapabilirsiniz. Şimdi ben bunun Target Edition'da şöyle bir şey yapacağız. Aynı şekilde buradan da bunu yapıştırdım. Ve son olarak DISM kısmında burada standart server standardımı kullanıyorum. Çünkü benim standart modelim var. Burada da key'imi yazıyorum. Ve lisansımı da burada kabul ediyorum anlamına gelir. Buradan Enter'a bastığınızda burada direkt olarak key'i okur, görür.
Ve key içindeki paketleri ekler ve açar. Sonrasında da zaten bunu yaptıktan sonra reboot atacak, attırmak isteyecek bize. Burada güncellemem yapıyor. Burada görmüş olduğunuz gibi her şeyim tamamlandı ve artık lisansım başarıyla geldi. Ben aynı zamanda şurada güncellemem tam bir tanesi tamamlanmış. Burada direkt olarak Y'ye basıyorum ve reset atıyor. Burada video duraklatıp açacağım Windows'un açılması için. Videoyu uzatmak istemiyorum. Sunucum açıldı. Ben burada yarım kalan güncellemelerimi tekrar yapacağım. Çünkü güvenlik ve stabilirlik bizim için önemlidir. Bu burada devam etsin. Mutlaka ve mutlaka siz de güncellemenizi yapın. Sonrasında burada EA'yi kapatacağım. Aynen bu bende kapalıyım zaten. Burada sağ kısımda şeyin gittiğini göreceksiniz. Lisans ile ilgili şeylerin, yazının. Eğer bunun yanında gitti ve lisans kısmında şöyle bir ayar şey varsa, ekranı büyüteyim. Burada uyarı varsa arkadaşlar Troubleshoot kısmına geldiğinizde, buraya tıkladığınızda bu sorun düzelecektir. Bu Windows'un kendisi, Windows 2025'te kronik bir sorun bu. Görmüş olduğunuz üzere artık Windows'um aktif edildi. Genel olarak videom bu kadardı. Bunun yanında Windows Key, Server Key'leri biz satıyoruz retail olarak size özel, tek kullanımlık. İsteyen arkadaşlarımız varsa video açıklamasından benim WhatsApp'ımdan bana ulaşabilir. Videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.